Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelecektir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şimdi bir iğne oyasını anlatacağız arkadaşlar. Çok güzel oldu, zarif, asil bir model oldu. Siyah yazma üzerinde yeşil, alt zeminli siyah, kırmızı kullanarak yapacağız. Kırmızıyı nasıl yapacağız? Hazır bir e, işlem uygulayacağız buna. Aslında e, boncuğum yok arkadaşlar. Boncuğum olursa e, sararak yapmayı gösterirdim. Bu kadife boncuk bunlar. Yani bunu hani iple sararak, boncukları sararak model yapıyoruz ya, öyle de olur. Asıl öyle model. Ama ben kadife boncukla göstereceğim. Bu kadife boncuk arkadaşlar. Her rengi var bu kadife boncukların. Tuhafiyelerde kadife boncuk diye satılıyor. Şimdi kadife boncuğumuzun yanı sıra şöyle küçük boncuklara ihtiyacımız var. Onu da gösterelim. Ben bu renk e, kullanacağım arkadaşlar. İnci de kullanabilirsiniz. Bakın. Çok büyük olmasın, çok da küçük olmasın. Şu şekilde boncuklar. Şöyle inci, küçük incim olsaydı inci de kullanırdım ama incim büyük olduğu için inci kullanmıyorum. Şu şekilde bir boncuk kullanacağım. Kadife boncuk ve bir küçük boncuğa ihtiyacımız var. Modeli gönderen arkadaşım Özge arkadaşım. Şimdi öncelikle bir iğne oyasını göstereceğim sizlere. Bakın. Modelin bu şekilde olmasını istiyor arkadaşımız. Aradaki o dağ kısımları görüyorsunuz. Bakın bu sarma aslında, boncuğumuz olsaydı bunu kırmızı iple o boncuğa saracaktık. Bunlar e, bu sarılan boncuktan yok maalesef bende. Arada böyle küçük dağlar ve yeşil yapraklar üzerinde Özge arkadaşımızın gönderdiği bir model. Bakın. Gerçekten de çok güzel, zarif oldu. Yine arada küçük dağlarımızı yaptık. Yapraklarımız için alan hazırladık. Daha sonra yeşil yapraklarımızı yaparken boncuklarımızı da orada tamamladık arkadaşlar. Bakın ben üç tane dağ arası veriyorum. iki motif arası. Daha az iki tane de verebilirsiniz veya daha fazla dört beş de verebilirsiniz. Şimdi elimden geldiğince siyah yazma biliyorum ama göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Yavaş bir şekilde anlatacağım.
Şimdi arkadaşlar tığ battısı yapılmış bir yazmamız olacak modele başlarken. Ben tığ battıdan iki zincirle yapıyorum. Soran arkadaşlar oluyor bazen. Burası tığ battısı yapılmış bir yazma kenarı. Şimdi ipimi ilk bakın bir tane yapmışım ben. İki tane daha daha yapıp sonra bu ara boşluğu vereceğim. Şimdi ilk başlarken ipimizi tığ battısına sabitledik. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen yandaki tığ battıya girip kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip hemen yandaki tığ battıma girip kapattım. Şimdi iki adet zincir çekiyorum ve dönüş yapıyorum. iki tane tığ battı yuvam olduktan sonra iki adet zincirle dönüş yaptım. İlk yuvanın içerisine girip ortasında kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bu devamındaki yuvaya girip kapattım. iki adet zincir çektim ve dönüş yaptım. Bu ilk yuvamın ortasında kapattım bu şekilde. Şimdi bakın bu şekildeyim. on iki adet zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Hemen yandaki, bakın şu dibindeki değil de yandaki tığ battıya girip on iki adet zincirimi kapattım. Bu şekilde iniş yaptık. Şimdi yine bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yandaki tığ battıda kapattım. Bu bir. dört zincir çektim. Yandaki tığ battıda kapattım. Bu iki. iki adet zincir çekip yine dönüş yapıyorum. iki tane tığ battı yuvam olduktan sonra. İlk yuvanın içerisine girip iki adet zincirimi ortasında kapattım. dört zincir çektim. Hemen yandaki yuvama girip kapattım. bir, iki zincir çekip dönüş yaptım. Ortasında kapattım. on iki adet zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Hemen yandaki tığ battıya girip kapattım. Arayı bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bakın ben üç tane verdim arasını. Şimdi bu zemin için boşluk hazırlayacağız. Boşluk hazırlamamız için de şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane tığ battı boşluğu vereceğim. Bakın. İpimi dört zincir çekiyorum. Hemen yandaki tığ battı kapattım. Bu bir. dört zincir çekip yandakinde kapattım. Bu iki. dört zincir çekip yandakinde kapattım. üç. dört zincir çekip yandaki tığ battı kapatıyorum.
dört, dört zincir çekip yandakinde kapatıyorum. beş, dört zincir çekip yandakinde kapattım. altı, dört zincir çektim, yandakinde kapattım. yedi. Bu yedi tane tığ battı boşluğumuz kirazlarımızın yaprağının alanı arkadaşlar. Şimdi iki tane daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir, yandakine kapatıyorum. bir, dört zincir, yandakine kapattım. iki. Şimdi tekrar daha yapacağım. iki zincirle dönüş yapıyorum. O iki taneyi dağda kullanacağım. Arada yine yedi var burada. Yani burada dokuz tane tığ battı olmuş oldu. İkisini dağda kullanacağım. Arada yedi kalacak. Dönüş yaptım. İlk tığ battı içerisine girip ortasında kapattım. dört zincir çekip yandakine girip kapattım. iki zincir çekip dönüş yaptım. Yuvanın ortasında kapattım. on iki adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Hemen yandaki tığ battıya girip kapatıyorum. Bu birinci dağım. dört zincir yandakine girip kapatıyorum. dört zincir yandaki tığ battıya girip kapatıyorum. Bu da ikinci dağım. iki zincir çektim, dönüş yaptım. İlk yuvanın ortasında kapattım. dört zincir çekip yandakinde kapattım. iki zincir çekip dönüş yaptım. Ortasında kapattım. on iki adet zincir. on iki adet zinciri burada yandaki tığ battıda kapatıyorum. Şimdi üçüncü dağımı yapıyorum. dört zincir çektim. Yandaki tığ battıya kapattım. Bu bir. dört zincir çekip yandakine kapattım. iki. iki zincir çekip dönüş yaptım. İlk yuvanın içerisine girip ortasında kapattım. dört zincir çekip devamındaki yuvaya kapattım ortasında. iki zincir çekip dönüş yaptım. Son yuvamın ortasında kapatıp on iki adet zincir çekiyorum. on iki adet zincirimi hemen buradaki bakın dibi değil de yandaki tığ battıya girip kapatıyorum. Ben bu şekilde ara veriyorum. Şimdi ne yapacağım? üç tane dağımı yaptıktan sonra dokuz tane tığ battı boşluğu verip o iki ilk dağda kullanıp arada yedi tane bırakacağım. Bu aradaki yediye de hemen geçelim. O aradaki yedi tığ battığımıza da çiçeğimizin, kirazlarımızın yaprağını kuruyoruz. İpimi tığıma sabitledim. Şimdi burası düz yüzü. Tersini çevirdim.
Bakın bir, iki bıraktım, üçe girdim. İpimi tutturdum. Burada bir, iki bıraktık. on adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. bir bıraktım, ikinciye girdim, kapattım. Burada da iki kaldı. Bakın yine gördüğünüz gibi. Şimdi üç adet zincir çekip düz yüzüne döndük. Başına bir aldım, oluşturduğum yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki aldım ve girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç kez aldım ve girdim. iki çektim, iki çektim, iki çektim, iki çektim. Yine başına üç kez aldım ve girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. beş adet zincir çekiyorum. Son trabzan arası girip kapattım. Buraya altı tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. Yuva içerisine girdim. yedinciyi sabitledim. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. İpimi çıkardım tığımdan. Şimdi arkadaşlar önce küçük boncuğumu tığıma aldım. Daha sonra kadife boncuğumu tığıma alıyorum. Bu şekilde. Şimdi buradan ilmeğimi aldım. Şöyle uzattık bakın ilmeği. Kadife boncuktan geçirdim. Sonra küçük boncuğumdan geçirdim. Şimdi ilmeğimi tığımdan çıkardım. Buradan alttan kadife boncuğun içerisinden girdim ama küçük boncuğun içerisinden girmedim. İlmeğin ucunu aldım ve bunu alta çektim. Gördüğünüz gibi. Bu küçük boncuk da o üstte boncuğumuzu tutturmuş oluyoruz onunla. Şimdi şöyle ipimizi gerdirelim. Buradan bir sık iğnesi yaptım. Şimdi başına bir aldım. Bu zincirimden girdim. Önce bir çekiyorum. Dibine böyle bir trabzan yapıyorum ki boncuğumuz kaymasın. Sonra iki, sonra iki çekiyorum. Bakın.
Başına bir aldım. Tekrar önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Dibinde böyle bir e, boncuğun yuvasından zincirden girmesin diye. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şimdi yuvaya girip kapattım. Bakın bu şekilde. Şimdi tekrar altı adet zincir çekiyorum. Yine ilmeğimi çıkardım. Önce küçük boncuğumu alıyorum. Daha sonra kadife boncuğumu alıyorum. İlmeğin ucunu alıp içinden geçirdim. Kadife boncuğun altından girdim ama küçük boncuktan girmedim. İlmeğin orada bıraktığım ilmeği aldım ve aşağı çıkardık, çektik. Şöyle bir zincir çekip başına bir aldım. Zincirin dibinden önce bir çekiyorum. Sonra iki çekeceğim ama katını aldık yine. Onu bir düzeltelim. Başına bir aldım. Önce bir, sonra iki, iki alıyorum. Bir tane daha yapıyorum bu işlemi. Başına bir alıp önce bir, sonra iki, sonra iki alıyorum. Yani boncuğun yuvasından kaymasın diye. beş zincir çektim. Yuvaya girdim ve kapattım. Bu şekilde. Şimdi yine bir yaprak yapacağız buraya. üç adet zincir çekiyorum. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç kez aldım. Girdim yuvama. İkişer ikişer alıp çıktım. Başına üç kez aldım, tekrar girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. beş adet zincir çekiyorum. Son trabzan arası girip kapattım. Buraya altı tane sık iğnesi yaparak iniyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedinciyi yuvamızda sabitledik. Bir de zincir çekip Hiç videoyu kesmeden anlattım arkadaşlar. İnşallah da anlatabilmişimdir. Gördüğünüz gibi şu iplerimizi de temizledikten sonra modelimiz tamamlanmış oluyor. İnşallah anlatabildim. Özge arkadaşım modeli gönderdi. Yapacak ve deneyecek olan arkadaşlar hepinize kolay gelsin. Özge arkadaşıma da ayrıca teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.